I think we can do that.
Ne oluyor be? Girer girmez euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Ne bu şimdi? Bir kutu diyor, buraya koy diyor. Burada diyor tarla var, tapan var diyor. Tamam, çık geri. Tamam anladım. Geri çık. Keşke basmasaydım. Hah. Şimdi ben şurayı bir gezeyim bakayım. Sanırım bu tarla tapan dediği yer burası. Bak o fotoğraf şurası. Ha. Boru. Boruları mı takip edeceğiz? Şuna bir basayım bakayım. Neymiş bu?
Children are at their best when they're happy. It is our duty to provide them with the best things in
Aha! Bak burada neler var. Atakan bak sen. Löp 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 löp. Bu sene seni de keseceğim. Löp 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 löp. Bak. Bu Abdurrahman. Bu Atakan. Bu Bom. Bu Serdo. <laughs> Bu bipolar. Bunlar ne tatlı şeyler böyle. Çok iyiymiş. Tamam güzel. Bu neymiş? Sanırım ben benim çift... Aha. Çiftliğim falan var yani. Ee, ha, aa, bunu aldım. Ne ki bu? Buna, bunu, bu nasıl bırakıyorduk? Ha, şöyle bırakıyorduk. Bir şöyle çıkarayım yukarıya. Korku oyunu mu? Bu ne karanlık. Korku ama böyle bir korku oyunu ben, ben çok tatlı bir oyun yani. Bu hiç korkuya benzemiyor açıkçası. Korkmadım yani. Gayet tatlı. Aha kaydırak var. Ana kaydırak bile var. Bak bak. Bak. Oha çok güzel. Bayağı da kaymamıştım. Ya bunun neresi korku Allah'ın seversen ya. Bayağı tatlı bir fabrikadayım ben. Kaydırak bile koymuşlar, şaka mı? Heh, bahsettiği borular. Okey. Ne ki bu? Ver şu- Oh, çikolata aldım. Şimdi bu neymiş? Ne oldukları? Ha, sugar. Allah'tan bir tane bir şeyin İngilizcesini biliyorum ha. Sugar. Koydum. Deniyorum o zaman herhangi bir şey. Tamam mı?
Something sweet.
You cannot eat the sugar, but you are permitted to purchase one of
Duymuyorum ha ben. Oğlum milk bu. Şeker resmi falan değil. Sanırım süt koymam gerekti. Ben yanlış şey koydum. Doğru mu? Buna basıyorum.
Ha, anladım. Bunları öpüştüreceğiz. Okey. Tamam. Evin içerisindekileri öpüştüreceğiz yani. Biraz daha buraları keşfedeyim o zaman ben. Gitmesem mi? Oh! Ne oluyor? Ne oluyor be? Hiç güvende hissetmedim şu an bir an. Gitmeyeyim gitmeyeyim dur. Ne oluyor be? Arkamdan gelen olursa sikerim. Ben gidiyorum. Ah. Aa, buradan çıkılıyor. Ah! Aa, dur. Dur bir dakika. Buradan az önce çıkılmıyordu. Arkada süpürge çalışmıyor. Şu an bir şeyin içerisindeyim ben. Oyunun içi... Ah! O neydi be? Harbi Sude iyi ağladın ha. Bunu aldım gidiyorum ben. Ay karşıma bir şey çıkmasın dur. Sakin ol. Abi benim kaydırak fobim yoktu. Kaydırak fobisi oluşturdunuz bana ya. Şimdi karşıma bir şey çıkacak mı? Diğer dakika şey yapacağım. Götümü kollayacağım. Bütün yani şey anlamadım ben. Başka boru nerede var koyabileceğim ki? Şuraya gideyim bakayım. Aa, bu kapı da açılmış.
Sen bir liran var mı?
Ay!
Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?
Ay korktum. <laughs> Altıma sıçtım, şunun seslerini kıstım. Teşekkür ederim ama çok korktum.
Götümü siken yok mu?
Havuç gülüyordu, artık havuç somurtuyor bu arada. Giriyorum ben buraya. Ay! Ay ananı avradını, niye böyle oluyor ya? Koy buraya ya. Dene. Belki boka yarar. O zaman şey yani hangi renk yanınca olmamış oluyor peki? Bu buranın değilmiş. Buraya ne koyacağız ki acaba? Tam şu an bu resim burada var mıydı?
Yok.
O zaman ben bak burası benim mekanım olsun, tamam mı? Ben buraya bunları koyayım. Bunları unuturum buralarda. Koyunlar bozuluyor. Ay!
Selam. Çok şirin bir oyunun bu kadar beni ürkütebileceğini ölsem inanmazdım. Koyunlar mı bozulmuş? Bakayım şu koyunlara bir. Direkt koyunlar bozulmuş. Aa! Aa! Lan! Ayağım koptu lan. Manyak. Oldu bu da. Artık buradan içeri girebilirim. Açılmıyor. Aa! Ay! Bura nere? Aa, aynı yere çıktı. Heh. Arabam çalıştı. Okey, anladım ben. Şimdi biz ilk ne koymuştuk? Şey koyduk. Ne koyduk ilk? Ee, şey. Bir şey oldu. Bir şey soracağım sadece. Emin olmak için soruyorum. Biz girdiğimizde şuradaki gözlü varlıklardan var mıydı? Şurada birkaç bir şey var yani gördüğüm kadarıyla. Şu karşıda var mıydı bunlar? Sanırım şurada da var. Hatta şurada da var. Hatta şurada da var. Yoktu değil mi? Peki bunlar kim? Ve tam olarak neden buradalar?
Ya bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
Aa, köşedeki çok belirgin. Köşedeki çok belirgin. Köşedeki çok belirgin. Farkındayım. Arkam, önüm, sağım, solum, ebe. Saklanmayan ebe, çok kötüyüm. Bir dakika. Altın kapılarım. Skan oldu Tayfun. Kapı açtılar. Abi böyle yere niye gireyim ki? Ben mal mıyım affedersin? Bir de buraya mı gireceğim? Yok anasının. Buraya girilir mi oğlum? Mal mısınız siz ya? Böyle bir yer olsa ben girmem yani. Bu ne oğlum? Karargah gibi. Aa, burası çok kötü. Aklıma Resident Evil geliyor. Ayin yapmışlar buralarda yine. Mumlar falan var. Karşıma çıkma. Korku yok. Sana güvenemiyorum. Sana asla güvenmem. <laughs> Hmm. Oh no. <gasps> Tüylerim diken diken oldu.
Çok kötü bir yer, çok kötü bir yer, çok kötü bir yer. Lan bunun içinden mi çıkacak? Beni kovalarsa, bak beni kovalarsa. Bak yeminim olsun seni paralarım Atakan. Bunun içinde bir canavar beni kovalarsa. Bak kaçamam. Alt F dördü çaktığım gibi giderim. Herkes çalışıyor, ben de alttan yayınlara bakıyorum. Alt telefon arasında buna da bakıyor. Kolay gelsin Berat. Kolay gelsin Berat. Beni kovalama. Beni kovalama. Arkamdayken önüme de çıkma. Ah, kaçtım. Kaçtım. Gidiyorum ben. Hani yarım saatti lan bu niye bitmiyor? Yarım saat oldu oyun bitmiyor. <laughs> Sıkıntılı olmaya başladı. Sıkıntılı olmaya başladı. Heh. Heh, domuzu da hallettiğimize göre. Son bir tane mi kaldı? Son bir mi? Şimdi sarıyı koyduk. Mor. Mor kaldı. Mor mor. Aşk olsun. Evet, yeşil yandı. Orası okey. Domuz oynadı. Bura kırmızı, mavi oluyor. Kırmızı oluyor. Ananı avradını. Ananı avradını. Dur. Dur. Gel. Oy. Tarla tarla tarla. Dur şarkı söyleyeyim. Kendime gelirim olmadı. Sabah uyandım yanımda yoksun. Solumda bir acı senden yoksun. Soluksuz kaldım gecelerde yalnızım. Şurada. Biliyorum. Açılmış burası da. Son. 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 Giriyorum içeri. Esene, esene. Kaçarım ben buradan. Kaçar ötti. Kaçar ötti. Kaç, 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 kaç. Çok kötü sesler. Güzel.
Aa! İkinci bölüme geçeceğim mi? İkinci bölüm mü var bir de? İkinci bölüm oynamayacağım Atakan. Ay ben buradan gidemem. Ha, o burada. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Bir dakika. Ne oldu?
How the heck are we supposed to get up there?
Aşağı düştüm lala.
Unauthorized entry detected. Please evacuate immediately.
Kesin buradan gireceğim. Hadi ananı avradını ya. Sana bir şey söyleyeyim mi Atakan? Benim en korkulu rüyam. Neresi? Tabii ki burası. Sanırım canavarı bu sefer bulduk ha. Sanırım biliyorum.
Right behind you.
Oh! Bir dakika ya. Şurada olabilir mi acaba? Sanırım değil. Hmm. Burada bir şey oluyor. You need to escape now. Nereye bakayım? Ah! Kapıyı kapattılar. Açılıyor mu o kapı? Az siktir. Kapı da açılmıyor ha. Ne oluyor? Hmm. Fena.
Oha. Nasıl masa üstüne aldı oraya koydu? Oha.
Ben Atakan.
Bilgisayardaki fotoğraflara mı ulaştı? Erişti.
Bu ne lan? Nasıl oldu bu? Lan profil fotoğrafımda kötü bir şey olsa ne yapacaktım ben? Evet benim bu. Do bu Serdo? Jinx? Ulan hepinizi hackledim.
Aa, her şeyim görünüyor burada. Atakan seni ifşalayayım mı lan?
<laughs>
<laughs> Bak köşedekine bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle köşelere bakın. Sen boş ver şaşırmayı. Şuna bak şuna, şuradaki şeylere bak. Şuradakiler Atakan, Buğra. Süper. Woohoo. <laughs> Screenshotlar varmış. Screenshotları görebilir misin? Bilgisayar şeyde, dosyalardaymış. Ben göremedim bak, şey diyor. Screenshot almadınız diyor henüz. Dosyalarda diyor. Ben buraya geliyorum bak. Yönet diyorum. Yerel dosyalara göz at. Burada da göremiyorum. He?
Bilmiyorum.
Screenshotlar varmış oyunun kendi dosyalarında. Ben buna E basmam aga bu arada. Galiba patlıyoruz. Ananı satayım. Az siktir.
Bilgisayarımı kapattı.
Aa.